Ne oldu Şivan?
Baran, Ejder nerede kaldınız? Hangi cehennemdesiniz? Çabuk gelesiniz. Rızolar mekana baskın yapmıştır.
Tamam Şivan tamam hemen geliyoruz.
Ne oldu Baran, ne oldu?
Şivan'a pusu kurmuşlar. Acil gitmemiz lazım.
Yürü koş.
Kesin bu işte Kıdo'nun da parmağı vardır. Gidip bunu Seyithan'la bir etraflıca konuşmak lazımdır.
Herkes beni öldü biliyor. Bilmiyor ki Yılmaz geri döndü.
Ulan Kazaklar! Bunu senin yanına bırakır mıyım? Leyla'yı sana yar eder miyim? Hain Bedo!